Herkese merhaba. Bugün bu aralar çok merak edilen birkaç soruyu soracağız Onur'a. Onu tartışacağız aslında. Amerika batıyor mu? İnsanlar işten neden çıkarılıyorlar? Bu aralar sıkça duyuyoruz. İnsanlar işten çıkarılıyorlar Amerika'da, işte büyük şirketler insanları kovuyorlar falan diye. Önce soralım, bu doğru mu?
Yani kovmak demeyelim de işten çıkarmak var, evet.
Ne farkı var?
Ya kovmak biraz daha etik davranışta bulunmadığınız için veya performansınız düşük olduğu için hani bir sebepten dolayı durduk yere işten çıkarılmanız. Ama işten çıkarma genelde proje bazlı, işte bütçe kısma bazlı, ekonomik sıkıntılardan dolayı şirketin çok kişiye uyguladığı, genelde altında ekonomik sıkıntılar yatan işten çıkarmalar normal çıkarma, kovulma değil yani.
Peki hangi şirketler şu an işten çıkarma yapıyor?
Yani çoğu şirket, aklınıza gelebilecek her şirket işten çıkarma yapmıyorsa bile şu an işçi alımlarını durdurdu. En basitinden Twitter'da gezinenler biliyor zaten Twitter şirketinin başına gelenleri. Yani Elon Musk'tan sonra orada dönen kim kaldı kim gitti, yeni Twitter vesaire olayları. Facebook geçenlerde, yani Meta yeni adıyla bu layoff yapacağını duyurdu, işten çıkarma. Intel daha önce duyurmuştu. O da işten çıkarma yapacak, yani benim şirketim. Birçok şirkette daha aklıma gelmeyen, hani şu an olmasa bile geçtiğimiz birkaç ay içerisinde işte Tesla'da şurada burada %7 ile %15 arasında işçilerin işten çıkarılması gündemde, çıkarıldığı veya önümüzdeki birkaç hafta veya 1-2 ay içerisinde çıkarılacaklar.
Peki Twitter'daki durum işten çıkarma mı, kovma mı?
Yani CEO ya da CTO gibi C-level'daki insanların işten çıkarılması kovulma oluyor aslında. Çünkü hani direkt bir kişinin görevine son veriyorsunuz. Ama diğer alt çalışanlar, mühendisler için Elon Musk'ın uyguladığı politika şu an biraz yıldırma politikası gibi. Ben biraz bıktırayım, hani sopayı göstereyim, kaçan giden olursa hani az tazminatla onlar gitsin, ben yoluma bakayım tadında şu an. Twitter'ı işte biraz daha şu an işten çıkarmalar, yani C-level'dakiler haricinde Elon Musk benim bildiğim henüz tam böyle bir layoff uygulamadı. Şu an diyor ki yani yeni, en son herhalde dün bir şey yayınlamış, mail yayınlamış işçilere. Bugün saat 5'e kadar kalın, yani kararınızı verin, benimle misiniz değil misiniz diye.
Hani bakalım oradan sonra millet ya kendi işten çıkacak, istifa edip, ki pek zannetmiyorum böyle yapacaklarını, ya da Elon Musk'ın veya işte artık hangi eyalettelerse zorunlu bir tazminat dönemi oluyor.
Hı hı.
İşte 4 hafta, 6 hafta, neyse artık, belki 10 hafta. O kadar süre notislerini alacaklar. O süre sonunda işten çıkarılacaklar. Twitter'daki durum bu şu an.
Peki bu işten çıkarmaların sebebi ne? Yani Amerika gerçekten batıyor mu şu an?
Yani Amerika batıyor diyemeyiz. Bu economic downturn diyorlar. Her çıkışın bir inişi var gibi.
Hı hı.
Şimdiye kadar hep çıktık, çıktık, çıktık. Hatta Covid varken bile herkes lockdown oldu. 6 ay içerideydik vesaire. Hemen arkasında Covid'den öncesinin iki katı kadar neredeyse böyle bir ekonomide, yani ekonomiden kastım şu an benim mesela borsadaki değerlemeler aldı başını gitti, faizler sıfırdı vesaire. Tabii bu çıkışın inişi olacaktı. Bu Covid olmasa zaten 2019, 2020, 2021 zamanında beklenen bir resesyon vardı. Covid'den dolayı bu 1-2 yıl ertelendi. Ve o resesyon biraz daha böyle ciddi bir sıkıntı hale almaya başladı. Şu an onun başlangıcındayız. 2023'te böyle gidecek büyük ihtimalle. Yani Amerika batmıyor. Bu her 8-10 yılda bir 1-2 yıllık böyle 6-7 yıl yukarıya çıkarsın, 8 yıl. Sonra 1-2 yıl, 3 yıl belki hani aşağı doğru inersin. O cycle'ın tepesindeyiz, aşağı iniyoruz yani şu an.
Peki senin işten çıkma ihtimalin var mı? Sen de işten çıkarılabilir misin? Çünkü bu aralar Intel çok fazla işten çıkarma yapıyor.
Evet, yani bekliyoruz bakalım çıkacak mıyız, kalacak mıyız? Yani böyle bir durumun olacağı, işten çıkarılmalar %15 kadar bir işçi sayısında azalmaya gidileceği bir ay öncesinde mi, 1,5 ay öncesinde mi ne söylendi. Şimdi bazı insanlara da hani sizin projeniz, ne bileyim senin görevin vesaire artık hani şey etkilendi bu durumdan diye haberler ulaşmaya başladı.
Hı hı.
Bana daha henüz gelen bir şey yok. Bir iki hafta öncesindeki bizim toplantımızda müdür bize şey demiş. Hani bizim durumumuz, yani şirketteki yaptığımız iş biraz kritik bir pozisyonda. Hani biz diğer takımdaki insanlara göre daha az etkileneceğiz gibi hissiyat aldım benim üstümden diye böyle bir açıklamada bulunmuştu bize. Henüz bir gelişme olmadı. Bekliyoruz bakalım. Hani bir şey olacak mı? Yani daha az etkileneceğiz dediği belki hiçbirimize hiç, yani 6 kişiyiz biz. Hiçbirimize yani bir şey olmayacak mı yoksa bir ya da iki kişiye mi bir şey olacak diğerlerine 3-4 kişi olurken falan bilmiyoruz. Yani bu uncertainty uncertainty diyorlar şirkette de sürekli. Hani bu dönemde her şey belirsiz, bir şeyleri tamamlamaya çalışıyorlar. Yani plan programı bitirip announce etmeye çalışıyorlar. Büyük ihtimalle yıl sonu bulacak. Bakalım yıl sonuna kadar büyük ihtimalle bu dalgayı atlatırsak kalmışımdır diye <laughs> kalırım diye umut ediyorum. Yani ben işimi seviyorum, yaptığım işi şu an. Umuyorum çıkartmazlar.
Peki işten çıkarsan Bize ne olacak <laughs> diyor şu.
<laughs>
Yani ne kadar önce haber veriyorlar, yoksa yarın işe gelme mi diyorlar ya da işten çıktın artık maaşın tamamen direkt kesiliyor. Böyle bir durum mu var? Nedir yani durum?
Güzel bir soru. Benim de aklımdaydı bu. Hani ben de bilmiyordum nasıl bir süreç olacağını. Ben de 2 hafta önce falan bir sormuştum amirime. Dedim hani bu başıma gelirse nasıl bir şey olacak falan. Yarın gelme mi diyecekler. Hani iş aramaya şimdiden başlayayım mı? Nasıl, ne yapmam gerekiyor falan diye sormuştum.
Hı hı.
O da demişti ki hani daha önceki olan dönemlerden hatırlıyorum. Eğer böyle performans bazlı değilse ki daha sen yeni başladın.
Hı hı.
Performans bazlı <laughs> kovulacak bir kötülük de değil. O yüzden hani şey olur demişti. 2-3 hafta, 2 ay, 3 ay artık hani o periyodun süresini bilmiyorum ne kadar belirleyecekler. Bir notice verecekler veya hani diyecekler ki Onur hani atıyorum 3 ay sonra 2 ay sonra işine son vereceğiz. O arada kendine hani şey yap, yeni bir yol çiz. Kendi yolunu belirle. Böyle bir şey olacak büyük ihtimalle. Yani 2 ay falan verirler diye düşünüyorum. Yani 8 hafta en az. Ya bu 8 haftada sizin hiçbir iş yapmanızı beklemiyorlar. Çünkü zaten hani işten çıkarma notisiniz geleceği için yani işe gitmeni falan bile kimse beklemiyor. Hani o arada işte yeni bir iş bul, işini ayarla, evini ayarla, ne bileyim taşınacak mısın, gidecek misin? O dönem için aslında böyle bir şey. Başka neler olacak bilmiyorum. Hani daha hiçbir şey açıklanmadı çünkü.
Yani aslında işten o an çıkarıyorlar ama 2 ay boyunca maaşını yatırmaya devam ediyorlar gibi bir durum var.
Yani aslında işten o an fiilen çıkıyorsun da resmen 2 ay sonra çıkıyorsun yani.
Hı hı.
Evet, o öyle bir durum var.
Peki bu resmen çıktıktan sonra bir tazminat, bir ödeme herhangi bir şey yapılıyor mu?
Öyle kıdem tazminatı vesaire hiç zannetmiyorum. Sadece işte aldığınız base pay diyorlar burada. Yani normal compensation paketinin en ana noktası yani Türkiye'deki işte yıllık maaşınıza denk gelen bir şey. Bu yıllık maaşınızın hani primler vesaire bonuslar hariç o maaşınızın işte 4 haftalık, 8 haftalık, 12 haftalık artık ne kadar bir süre belirledilerse o kadarlık bir kısmını size ödüyorlar.
Hı hı.
Hani haftalık veya aylık ödüyorlar. Belki bir kere de ödüyorlar bilmiyorum.
O zaman yani şöyle özetleyebiliriz. Hayır, Amerika batmıyor.
Hı hı.
Ama evet, bu aralar çok fazla işten çıkarma var.
Ben bir de şey eklemek istiyorum. Şimdi hani Intel'in bilmiyoruz dedik ya ne veriyor ne vermiyor.
Hı hı. Hı hı.
Geçenlerde hemen bir tarihine bakayım. Bir hafta önce Zuckerberg Meta'da duyuru yayınlamış. İşte onlar da işten çıkarma yapıyor. Bayağı bir 11 bin kişi falan çıkaracaklar. Mesela onlar da diyor ki 16 haftalık ödeme yapacağız size.
Hı hı.
Ve her yıl şirkette çalıştığınız yıl başına 2 hafta daha koyacağız. Mesela 5 yıllık bir çalışansan 26 hafta diyor. 4'e böl 6 aydan fazla 6,5 aylık maaşınızı yatıracaklar.
Kullanmadığınız izinlerin parasını çevirip verecekler. İşte hisseleriniz yatıyordu sürekli sizin. Onları mesela 15 Kasım'a kadar olanları vereceklermiş. Sağlık sigortanız 6 ay devam ediyor. Mesela atıyorum yeni başlayan birisi sadece 16 haftalık tazminat diyelim bunu, işten çıkarma tazminatı. Ama 6 aylığına sağlık sigortasından faydalanmaya devam edebilecek.
Hı hı.
Bir de bu güzel bir şey yapmış burada. Hani bizim gibi burada göçmen olmayan vizeyle çalışan insanların daha az etkilenmesi için onlara özel destek sunacaklarmış. Yani bir göçmenlik firmasından hani nasıl yapabiliriz bu arkadaşlara, hani bileyim başka bir yerde bir iş bulabilir miyiz vesaire gibi daha az etkilenmeleri için onlarla daha böyle uzmanlarla daha yakından ilgileneceklermiş. Bu güzel bir şey. Yani direkt seni kapının önüne koyup arkasına bakmıyor yani. Ben öyle zannediyorum. Hani kapitalizm vahşi vesaire dedikleri zaman hani sen tamam Onur yarın gelme deyip bir daha kimsenin yüzüne dönmediğini düşünüyordum da öyle bir durum yokmuş.
Aslında kovulma zamanlarında sanırım öyle oluyor. Yani işte tek taraflı feshetme gibi bir iş sözleşmesi var aslında burada. Yani yarın gelme deme hakkına sahip. Paranı da vermeyebilir. Yani daha doğrusu paranı derken sonrası için hiçbir para vermeyebilir. Tazminat vermek zorunda değil. Hiçbir şey vermek zorunda değil. Böyle yapabilirler ama böyle yapmıyorlar tabii ki. Yani bu şirketlerin ünleri var.
Hı hı hı.
İşte zaten böyle yaparlarsa onlarla kimse çalışmaz. Yetenekler onlara gitmez. O yüzden böyle güzel şeyler yayınlamışlar. Yani bence de başarılı ve bizim bir arkadaşımızın da başına geldi. Yani kapandı şirketi ve onlara da yanlış hatırlamıyorsam 4 ay boyunca maaşlarını ödemeye devam ettiler. Bu işe girene kadar falan değil. Yani işe girseniz de 4 aysa 4 ay, 6 aysa 6 ay siz o maaşı alıyorsunuz. Yani işe girdikten sonra da alıyorsunuz. Evet, yani son olarak Amerika batmıyor neyse ki. Ama bu dönem işte bize denk geldi. Yani ilk girdiğimiz işte, ilk zamanlarımızda. Yani şu an için çok kötü bir durum değil. Yani biz işten çıkacağız gibi falan ve çok kötü bir durum görmüyoruz şimdilik ama belli de olmaz tabii ki. O yüzden yani bunu soran çok olmuştu. Böyle bir açıklama yapalım istedik. Yani bizim de burada öğrenebildiğimiz kadar, işin içinde olduğumuz kadarıyla. Sorularınıza cevap verebilirsek ne mutlu. Daha da başka sorularınız olursa yine yazabilirsiniz. Bana ulaşan arkadaşlar genelde e-mail atıyorlar, yorumlara yazıyorlar. Instagram'dan bile mesaj atan var. Yani oradan konuştuğum arkadaşlar var. O yüzden her kanaldan bana <laughs> ulaşabilirsiniz. Yorumlara daha hızlı tabii ki tepki alıyor. Çünkü başkaları da cevap veriyor buna. Güzel oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.